Arthur Schopenhauer, varoluşun değerini gerçekten sorgulayan, felsefesinde doğudan yoğun etkilenen ve sanatı ciddi bir felsefi odak olarak sunan ilk filozoflardan biriydi. En ünlü yapıtı İstenç ve Tasarım olarak dünyayı henüz 30 yaşına varmadan yazıp yayınlamıştı. Arthur Schopenhauer 22 Şubat 1788'de bir Polonya şehri olan Danzig'de dünyaya geldi. Babası çok başarılı bir tüccar, annesi ise kendisine karşı ilgisiz, özgürlüğüne düşkün bir kadındı. Arthur henüz çok küçükken Prusya Danzig'i yönetimi altına alınca aile Hamburg'a taşındı. Hamburg'a taşındıktan sonra Arthur'un küçük kız kardeşi Adele dünyaya geldi. Babası Henrik, Arthur'un da tıpkı kendisi gibi bir tüccar olmasını istiyordu. Ama Arthur'un hayalleri hiç bu yönde değildi. Henüz 15 yaşında olmasına rağmen felsefeye ve edebiyata yoğun bir ilgi duyuyordu. Ancak babasının isteği üzerine bir tüccarın yanında çıraklık etmeye başladı. 805 yılının Nisan ayında babasının intihar etmesiyle birlikte Arthur yoğun bir duygusal çöküş yaşadı ve bir süre daha tüccarın yanında çalıştı. Schopenhauer derin bir üzüntü içinde babasının yasını tutarken annesi Johanna ise birkaç aylık yastan sonra aile işlerini tasfiye ederek Hamburg'dan Weimar'a taşındı. Weimar'da kurduğu salon kısa zamanda ünlendi ve döneminin birçok önemli sanatçısıyla arkadaş oldu. Zamanla tanınmış bir yazar oldu ve birçok roman, makale ve biyografi yazdı. Arthur Schopenhauer 1809'da Göttingen Üniversitesi'ne girdi. Kant ve Platon'dan etkilendi. 2 yıl sonra Berlin'e gitti ve Berlin Üniversitesi'ne girdi. 1813'te Yeterli Nedenin Dört Kökü adlı bir tez savundu ve bu tezle Jena Üniversitesi'nden doktorasını aldı. Bu sıralarda annesiyle ciddi bir şekilde kavga etti ve bu kavgadan sonra annesiyle ölene kadar bir daha hiç görüşmedi. Hayatının son yılları dışında hak ettiği üne kavuşamayan Arthur Schopenhauer 21 Eylül 1860'da Frankfurt'ta yemek sırasında karaciğer konjeksiyonundan dolayı hayatını kaybetti. Schopenhauer bir otobiyografik metninde şöyle yazmıştı. 17 yaşındayken yaşamın sefaletinin etkisi altında kalmıştım. Tıpkı gözünü çevirdiği her yerde hastalık, yaşlılık, acı ve ölüm gören genç Buda gibi. Onun bütün çabası tıpkı Buda gibi çekilen bu acılara bir çözüm bulmaktı. Felsefesi bizi ve çevremizdeki her şeyi iten güce bir isim takmasıyla başlar. İstenç. Ona göre hepimiz bir kısır döngünün içinde sürekli bir şeyler istiyor, onları elde ediyor, daha sonra başka şeyler istemeye başlıyordu. Ve bu döngü kişi hayatını kaybedinceye kadar devam ediyordu.
Schopenhauer'a göre gerçekliğin iki yüzü vardır. Gerçeklik hem irade, diğer adıyla istenç, hem de tasarım olarak var olur. İrade var olan her şeyde mutlak surette bulunan kör bir itici güçtür. Bitkileri, hayvanları büyüten enerjidir. Aynı zamanda mıknatısların kuzeyi göstermesini ya da kimyasal bileşenlerde kristallerin oluşmasını sağlayan, yani yaşamın varlığını ve devamlılığını sağlayan kuvvettir. Doğanın her bir parçasında mevcuttur. Diğer yüz, yani tasarım olarak dünya bizim deneyimlediğimiz haliyle dünyadır. Tasarım olarak dünya zihinlerimizde kurduğumuz bir gerçeklik inşasıdır. Kant'ın fenomenal dünya dediği şey budur. Etrafınıza bir bakın. Muhtemelen pencereden ağaçları, insanları ya da arabaları görüyorsunuz. Belki de kuşları, trafiği ya da başka bir odadaki gürültüleri işitebilirsiniz. Duyularınız aracılığıyla deneyimlediğiniz şeyler tasarım olarak dünyadır. Her şeye bu yolla bir anlam verirsiniz ve bu sizin bilincinizi gerektirir. Yaşam istencinin insanların üzerinde en etkili olduğu ve gücünü en çok hissettirdiği yön cinsellik ve aşktır ve Schopenhauer aşka karşı çok saygılıydı. En zeki ve mantıklı insanların bile bu duygu karşısında kendisini kaybetmesini içerledi. Ancak aşk ve tutkunun orantısız ve tesadüfi olmadığını düşünüyordu. Ona göre aşk, yaşam istencinin ve dolayısıyla da tüm hayatımızın altında yatan en önemli tasarım ile bağlantılıydı. Çocuk sahibi olmak. Elbette birine aşkımızı itiraf ederken sahip olacağımız çocukları düşünmüyoruz. Schopenhauer'a göre bunun nedeni zihnin kendi iradesinin gerçek ve gizli kararlarından çok fazla dışlanmış olmasıdır. Peki böyle bir dışlanmaya neden ihtiyaç duyuldu? Arthur Schopenhauer'a göre çocuk sahibi olmak gereksiz can sıkıntısı, gereksiz masraf, gereksiz rutinler ve gereksiz fedakarlıklara neden oluyordu. Bu kararda eğer irade zekayı dışlamamış olsaydı aklımızı tamamıyla kaybetmedikçe asla biriyle hayatımızı birleştirip çocuk sahibi olmazdık. Ve gene ona göre eğer aklımız kime aşık olacağımızı seçmekten sorumlu olsaydı gerçekte şu an seçtiklerimize göre çok daha farklı seçimler yapardık. Schopenhauer'a göre yaşam istenci, diğer adıyla irade, bizi dengeli çocuklar üretebileceğimiz, bizim eksikliklerimizi tamamlayacak ideal insanlara aşık olmaya yönlendirir. Hepimizin bazı eksiklikleri, Schopenhauer'un deyimiyle de dengesizlikleri vardır. Kimimiz kısa veya fazla uzun boylu, kimimiz fazla erkeksi ya da kadınsı ve kimimiz de mantıklı ya da dürtüsel. Bu dengesizliklerin devam etmesine izin verilirse, yani bir sonraki jenerasyona aktarılırsa insan ırkı tuhaf bir hal alacaktı. Bu nedenle yaşam istenci bizi dengeleyecek, eksikliklerimizi tamamlayacak insanlara doğru iter ve onlara aşık olmamızı sağlar.
Mesela kısa boylu kadınlar çok uzun boylu erkeklere aşık olur. Çünkü partnerinin çok uzun boylu oluşu onun kısa boyluluğunu dengeleyecek ve en kötü ihtimalle orta boylu bir çocuk sahibi olacaklardır. Arkadaş bile olamayacak insanlar arasındaki evliliklere şaşırmamalıyız der Arthur Schopenhauer ve devam eder. Aşk, seks dışında bizde nefret ve öfke uyandıran aşağılık ve hatta tiksindirici bulduğumuz insanlara yönelir. O, yaşam iradesinin mutluluğumuz yerine kendi amaçlarını ilerletme gücünün cinsel ilişkiden hemen sonraki o yalnız anda özellikle hissedildiğini ima etti ve şöyle dedi. Cinsel ilişkiden hemen sonra şeytanın kahkahası duyulur. İnsanın yaşamını gözlemleyen Schopenhauer, bu mutluluk arayışı ve mücadelesinin getirdiği büyük ızdıraplara maruz kalışını çok üzücü buldu. Ona göre hepimiz tıpkı hayvanlar gibiyiz fakat bizim bilinç seviyemiz daha yüksek olduğu için daha büyük acılara gark oluyoruz. O, acının büyüklüğünün bilince ve anlayışa göre artıp azaldığını düşünüyordu. Bir pasajında, bilgi ve bilincimiz arttıkça sefaletimiz de artar. Bitkide henüz duyarlılık yoktur. Dolayısıyla acı da yoktur. Hayvan dünyasının en aşağıdaki türlerinde belli belirsiz bir acı çekme vardır. Böceklerde duyma ve acı çekme yeteneği sınırlıdır. İlk olarak omurgalı hayvanların gelişmiş sinir sistemiyle acı büyük çapta belirmektedir. Akıl geliştikçe de acı giderek yükselmektedir. Bilinç yükseldikçe bilginin kesinleştiği oranda acı da artmaktadır ve en yüksek noktasını da insanda bulmaktadır. Bir insan ne kadar iyi bilirse, ne kadar akıllıysa o kadar acısı vardır. Dahi olan adamsa en çok acı çekendir, dedi. Schopenhauer'un hayvanlar üzerinde yaptığı dokunaklı ve çarpıcı gözlemleri var. Bunların içinde en çok göze çarpanlardan biri köstebeklerdir. Nemli, dar koridorlarda yaşayan, nadiren güneş ışığı gören, bodur ve çirkin bu canavarlar tüm bu kötü özellikleri ve dayanılmaz yaşam koşullarına rağmen hayatta kalmaya ve üremeye devam ediyor. Bizler de tıpkı bu küçük çirkin zavallı yaratıklar gibi hayatın bütün acısına ve zorluğuna rağmen yaşamaya ve üremeye devam ediyoruz. Yaşam istenci tarafından kendimizi daha ileriye götürmek için umarsızca itekleniyoruz. İnsanları etkilemek için durmadan mücadele ediyoruz ve sonunda bizim eksikliklerimizi giderecek birini bulduğumuzda ona aşık oluyoruz, evleniyoruz ve çocuk yaparak daha sefil bir hayata yelken açıyoruz. Schopenhauer yaşama karşı tutumunda oldukça karamsardı. Dünyaya mutluluk için geldiğimiz fikrinin her insanın düştüğü bir yanılgı olduğunu, kişinin binlerce yıldır devam eden bu yanılgıda ısrar etmesinin onu çok büyük yıkımlara ve acılara sürükleyeceğini düşünüyordu. Eğer hayatın amacının mutluluk olmadığını kendimiz anlayıp kabullenmezsek, hayatın kendisi bize bunu öğretecekti. Bunu hayatın amacının mutluluk olmadığını zor yoldan anlayan yaşlıların gözlerindeki hayal kırıklığından anlayabileceğimizi söyledi.
Schopenhauer, varoluşun getirdiği acılarla başa çıkmak için iki yol gösterdi. Bunların ilki kendi deyimiyle kahramanca yaşamaktı. Bu yaşam şeklinde kişiler dünyadan yüz çevirir. Yaşam istencinin emirlerine ve yönlendirmelerine aldırmadan bencillik, şehvet ve kibir yönündeki isteklerine karşı çıkarlar. Arzularının üstesinden gelirler, şehirler ve kalabalıklardan uzak bir şekilde yalnız yaşarlar. Asla evlenmezler, ün ve statü arzularını bastırırlar. Tıpkı Budist bir keşiş gibi. Schopenhauer bu yaşam tarzının çok zorlu olduğunu ve her nesilde sadece birkaç insanın böyle bir yaşam şeklini benimseyebileceğini biliyordu. Bu yüzden daha kolay olan ikinci bir yol daha sundu. Bu yol felsefe ve sanatla ilgilenmekti. O, bu ikilinin görevinin yaşam istencinin hepimizde yarattığı çılgınca çabalara ve mutsuz karmaşaya ayna tutmak olduğunu düşünüyordu. Yaşam isteğini çok sık ve sürekli olarak bastıramayabiliriz. Ancak müzik dinleyerek ve felsefeyle farkındalığımızı arttırarak yaşam iradesinin bu anlamsız isteklerinden ve getirdiği acılardan yavaş yavaş uzaklaşabiliriz. Schopenhauer mutluluğun süreklilik barındıran bir haz türü olmadığını, tersine acılardan ya da isteklerden kurtulma anı olduğunu düşünüyordu. Bu noktada pozitif mutluluk fikrinin sonsuz bir kuruntu olduğuna inanan Schopenhauer için insan olsa olsa olumsuz bir mutluluğa kavuşabilir. Bu olumsuz mutluluk da acıların kısa sürelerle azalmasından ibarettir. Örneğin parmağına iğne batan insan acı duyar ve iğneyi çıkarır. Acısını dindirerek sevinir. İşte mutluluk bu kadarcıktır. Daha çoğunu beklemek doğru değildir. Schopenhauer'a göre zenginlik çok şeye sahip olmak değil, az şeye ihtiyaç duymaktı. Kişinin kendi iç dünyasında yaşadığı bu zenginlik onu isteklerinden, dolayısıyla da acılarından kurtaracaktı. Ona göre kalabalıklar içinde mutlu olmanın bir yolu yoktur. Çünkü zihnin kendi üstünlüğü toplumdan uzak durmasına neden olur. Mutluluğun en temel unsuru olarak gördüğü ruh dinginliğini toplum tehlikeye atar ve kişinin yeniden acılara gark olmasına neden olur. Filozofa göre kişinin mutluluğunun kaynağı bireysellikte gizliydi ve bundan bir pasajında şöyle bahsetti. Genel olarak her kişi ancak kendi kendisiyle en yetkin uyum içinde olabilir. Dostuyla değil, sevgilisiyle de değil. Çünkü bireysellik ve mizaç farkları her defasında az da olsa bir uyumsuzluğa yol açar. O nedenle yüreğin en derin huzuru, yetkin ruh dinginliği, sağlığın yanı sıra bu en büyük yeryüzü nimeti sadece yalnızlıkta, sürekli bir ruh hali olarak da ancak en koyu inzivada bulunabilir. O zaman kişi eğer kendi özü yüce ve zengin ise bu yoksul yeryüzünde karşılaşabileceği en mutlu durumun tadını çıkarabilir. Şu da açık yüreklilikle söylenmelidir ki dostluk, aşk ve evlilik insanları ne denli sıkıca bağlasa da her kişinin sonuç olarak bütünüyle ciddiye aldığı bizzat kendisi, olsa olsa bir de çocuğudur.
Arthur Schopenhauer, hak ettiği değeri göremeyen bu büyük filozof, Albert Einstein, Leo Tolstoy, Sigmund Freud ve Friedrich Nietzsche gibi büyük isimleri etkilemiş, felsefelerine ve düşüncelerine yön vermiştir. Ayrıca son zamanlarda entelektüel kesimlerde büyük bir yankı uyandıran Dark dizisinin büyük bir kısmı da kendisinin felsefi görüşlerinden yararlanarak uyarlanmıştır.